Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Geçen haftaya iki olgu damga vurdu. Birincisi Fed Başkanı Powell bu yıl içerisinde çok yüksek olasılıkla faiz indirimine gideceğiz dedi ve bu haber ile beraber altında güzel bir yükseliş gördük. Altın tabir yerindeyse zincirlerini kırdı. Yine A B D tarafında Cuma günü çok önemli veriler açıklandı ki Fed de bu verilere çok önem veriyor. Ki bunlar Amerika'da tarım dışı istihdam verisi, saatlik kazançlar ve işsizlik verisi. Bunlara tek tek baktığımızda öncelikle arkadaşlar saatlik kazançlarda beklenti yüzde sıfır nokta iki seviyesindeydi, yüzde sıfır nokta bir geldi. Önceki ay saatlik kazançlar yüzde sıfır nokta beş seviyesine çıkmıştı ve piyasalar ve hem yerli hem de yabancı analistler tekrar ters köşeye yatmıştı. Adeta sıtmaya tutulmuş gibi yeniden piyasada korku salmaya başlamışlardı. Biz ne diyoruz? Bu süreçte, bu yüksek faiz ortamında Amerika'da özellikle istihdam verilerinin çok güçlü olması, işsizliğin azalmaması, yani istihdamın çok artması çok zor. Çünkü yüksek bir faiz ortamı var. Bu da ciddi parasal sıkılaşma ve aynı zamanda Fed her ay ortalama bir milyar dolar civarında bilançoyu da kısıyor. İşte bu ölçekte de bu verilerin tekrar artmasını ve Amerika'da enflasyonun tekrar artmasını beklemek arkadaşlar beyhude bir çaba. Öbür tarafta işsizlik oranı açıklandı. İşsizlik oranı tarafında şöyle baktığımızda yeniden üç nokta dokuz seviyesine geldik. Önceki üç ayda işsizlik oranı üç nokta yedi seviyesinde geliyordu. Şimdi burada işsizlik oranının artması elbette bir ülke için kötü bir olgu ama piyasalar için iyi bir durum. Çünkü işsizlik ne kadar artarsa enflasyondaki artış oranı o kadar azalacaktır. Çünkü işsiz kalan insanların tüketime olan katkıları azalacak. Bu da enflasyonu aşağı çekecek ki Fed'in yüzde ikilik bir hedefi var enflasyon tarafında. Ama işte piyasalarda iki tane veri iyi geldi. Bir tane veri de işte o da tarım dışı istihdam verisi beklenti üzerinde gerçekleşti. Beklenti yüz doksan sekiz bin seviyesindeydi. Açıklanan iki yüz yetmiş beş bin seviyesinde geldi. Yani istihdam daha güçlü görünüyor Amerika tarafında. Önceki veriye baktığımızda önceki veride arkadaşlar revize öncesi veri üç yüz elli üç bin seviyesindeydi ki piyasalar bayağı ürkmüştü. Bu revize edildi, iki yüz yirmi dokuz bin seviyesine indi önceki ayın verisi. Ben bu ölçekte bu son açıklanan veri de revize edilebilir. Yani bu veriler, yani istihdam verileri genelde arkadaşlar revize ediliyor. Şöyle şu son aylara baktığımızda büyük bir çoğunluğu revize edilmiş, yeniden düzenlenmiş. Evet, yani Amerika'da İşsizlik artıyor. İstihdam da öyle beklendiği kadar çok güçlü değil. Bu da enflasyonu aşağı çekecek. Ve bu ölçekte Fed faiz tahmin aracına baktığımızda Fed'in yirmi Mart'ta toplantısı var ve bu toplantıda herhangi bir faiz değişimi beklenmiyor. Piyasa yüzde doksan altı faizin pas geçileceği yönünde oylamış. bir Mart tarihinde de toplantı var. Orada da piyasa yüzde yetmiş altı Fed'in faizleri sabit tutmasını bekliyor. Haziran'da yüzde elli yedi piyasada faiz indiriminin başlayacağını bekliyor ki ben arkadaşlar Mayıs ayında da gelecek veriler ışığında bir faiz indirimi olursa şaşırmayacağız. İşte bakın burada altın bunları erkenden fiyatladı ve yükselişine başladı. Altın tarafında ciddi bir rally oluştu. Ons altında Şubat ayı beklentim iki bin iki yüz dolardı. Şubat ayında bu olmadı ve arkadaşlar sosyal medya üzerinde tabir yerindeyse linçe uğradım. Ama bakın arkadaşlar daha Mart'ın sekizi dokuzu itibariyle ons altın iki bin iki yüz dolar seviyesini yukarı doğru açtı. Yani biz müneccim değiliz. Böyle tam tarih, tam rakam vermek elbette doğru değil. Ancak ben beklentilerimi söylüyorum. Burada bir ay önce olur, bir ay sonra olur, iki ay sonra olur. Ancak burada beklentilerimi birlikte paylaştık ve iki bin yirmi üç yılı boyunca da sizlere altın konusunda çok ciddi uyarılar yaptım. Hangi seviyede bulursanız bulun alın, altınınıza sıkı sıkı sarılın ve sürekli kendinizi hem içerideki enflasyondan hem de global enflasyondan korumak için en önemli yatırım araçlarından biridir altın. Tabii ki sadece altın almıyoruz. Bunun yanında portföyümüzü dağıtmıştık. İşte yüzde yirmi beş kripto varlık, yüzde yirmi beş altın gümüş, yüzde yirmi beş A B D hisse senetleri, yüzde yirmi beş de nakitte bekliyorduk. Borsada güzel bir alım fırsatı bölgesi oluşursa orada alım yapacağımızı konuşmuştuk. Ama istediğim seviyeler gelmedi ve borsada yatırım yapmadık. Borsada çok temkinli davranıyorum çünkü bizim borsamız tabir yerindeyse küçük yatırımcıyı doğrama atölyesi gibi çalışıyor. Bu yönüyle de ben bu konuda çok büyük bir sorumluluk hissediyorum kendimde ve borsaya da çok uygun pozisyon, çok uygun noktalar gelmeden arkadaşlar giriş yapmayı düşünmemiştim. iki bin yirmi üç yılında alımlarımızı yapmıştık o seçim öncesi ve karlarımızı aldık. Sonrasında arkadaşlar yeni giriş yapmadık. Uygun alım pozisyonları, uygun bölgeler olursa ben burada sizlerle paylaşıyor olacağım. Ama bazı arkadaşlarımız borsa tarafında trade yapıyor, yani al sat yapıyor.
Bu arkadaşlarımız için de endeksteki destek direnç seviyelerini, hedef bölgelerini ve olası düşüşlerdeki dip bölgelerini anlatıyorum. Borsa yatırımcısı da arkadaşlar burada varlıkları bulunanlar veya yeni giriş yapmayı düşünenler sıkı takipçi olmalı. Şimdi ons altına bakalım. Bu haftalık grafik iki bin seksen seviyesi çok önemli bir bariyerdi ve bu bariyerin aşılmasıyla ons altında ben bir rally beklediğimi ifade etmiştim. Ve burada görüldüğü gibi ons altında iki bin iki yüzlü seviyeleri arkadaşlar geldik. Yani buraya çok çok yaklaştık. Artık ben geldik diyorum. Evet, olası düşüşlerde iki bin yüz ellili seviyeler, iki bin yüzlü seviyeler, hatta iki bin seksenli seviyeler altın tarafında, ons altın tarafında son alım fırsatı olacak. Ve ons altında iki bin iki yüz sonrası bizi iki bin dört yüz dolar seviyesi bekliyor olacak. Özellikle arkadaşlar böyle çok güzel yorumlar alıyorum. Hem işte kripto varlıklarda almış olduğumuz pozisyon itibariyle hem de ve benim anlattıklarım, telkinlerimle altın alanlar çok güzel kazançlar elde etti. iki bin yirmi üç yılında altın, gram altın yüzde seksen arttı. TÜİK enflasyonun üzerinde kazandırdı. yüzde on beş kazandırdı. Yine yapmış olduğum kripto para sepetinde ortalama yüzde üç yüz kazandık. A B D hisse senetlerinde de yapmış olduğumuz sepette yüzde seksene yakın bir kazanç sağladık. iki bin yirmi üç yılı ortalarından sonra almış olduğumuz aksiyonlarda hem kripto varlıklarda hem A B D borsalarında çok güzel kazanç elde ettik. Zaten altın ve gümüşümüzü de arkadaşlar işte bakın arkadaşlar gram altın iki bin yirmi üç yılı başında bin yüz seviyelerde bulunuyordu ve buradan görüldüğü gibi yüzde yüzlük bir artış yapmış günümüze kadar. Şimdi burada özellikle arkadaşlar iki bin yüz on dört seviyesi ki bu bankalar arası piyasada böyle arkadaşlar. Bunun üzerine yüz T L, yüz on T L daha ekleyebilirsiniz. Çünkü kapalı çarşıda bunun üzerinde fiyatlar seyrediyor. Yani kapalı çarşıda gram altın fiyatı iki bin üç yüz ellili seviyelerde bulunuyor. Burada iki bin iki yüz elli yedi seviyesi direnç ve burası da aşıldıktan sonra iki bin dört yüz, iki bin altı yüz ve üç binli seviyeleri bu yıl içerisinde bekliyoruz. Hem ons altın yükseliyor hem dolar T L ucuz kaldı. Bu yönüyle de gram altının önü açık. Altın nasıl ki iki bin yirmi üçte bizi enflasyondan korudu, paramızı korudu. iki bin yirmi dört yılında da enflasyonun üzerinde bir getiri sağlayacak arkadaşlar. Ki iki bin yirmi dört yılı başında iki bin T L civarında olan altın zaten üç bin T L'ye gittiğinde yüzde ellilik bir kazanç sağlayacak. Ben burada üç bin T L'yi söylüyorum. Bunun üzerinde rahatlıkla görüyor olacağız. Çünkü dolar da artacak, Ons altında artacak. İşte ikisinin beraber artması gram altını arkadaşlar arttıracak. Gelelim içeriye. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, Türkiye'nin kredi notunu yükseltti ve Türkiye'nin kredi notunu B'den B artıya yükseltti. Not görünümünü de durağından pozitife çıkardı. on iki yıl sonra gelen önemli bir değişim. Ve burada arkadaşlar Fitch'in açıklamalarında Türkiye'de politikalar güçlendi, kırılganlıklar azaldı. Türkiye'de cari açığın azalmasını bekliyoruz. Politika değişiminde ilerleme sağlanıyor. iki bin yirmi dört yılında enflasyonu ortalama yüzde elli sekiz tahmin ediyoruz. Yani yıl ortalamasını. Yıl sonu tahminimiz ise yüzde kırk diyorlar. Ekonomi yönetiminin yıl sonu beklentisi ya da yıl sonu projeksiyonu yüzde otuz altı. Onun üzerinde bir beklenti var. Ve devam ediyor. Enflasyonun iki bin yirmi beşte yüzde yirmi dokuza inmesini bekliyoruz diyor. iki bin yirmi dörtte büyüme tahmini yüzde iki nokta sekiz, iki bin yirmi beşte büyüme tahmini yüzde üç nokta bir diyor ve dış likidite riskleri azaldı şeklinde. Tabir yerinde ise bomba bir açıklama geldi. Çok önemli bir açıklama. Bu açıklamalar çerçevesinde elbette bu borsa tarafında karşılık bulacaktır. Ve baktığımızda arkadaşlar özellikle Türkiye'nin İsveç'in NATO'ya üyeliğini kabul etmesi ile beraber gelen bir not arttırımı, yani bu ekonomik anlamda değil daha çok, yani kısmen ekonomik olabilir elbette, bir parasal sıkılaşmaya göstermelik de olsa gidildi. Ancak bunun siyasi tarafı oldukça güçlü. Ve Bakan Şimşek şöyle bir açıklama yaptı. Çok da manidar. Diyor ki Sayın Şimşek, on iki yıl sonra gelen bu not artışında Türkiye'nin uluslararası normlara uyan kural bazlı öngörülebilir politikaları etkili oldu diyor. Bu hem önceki ekonomi yönetimine büyük bir eleştiri hem de kendisi geldikten sonra değişen ekonomik tabloya yönelik çok önemli bir açıklama. Aslında burada ciddi bir itirafta yatıyor. on iki yıl sonra arkadaşlar Türkiye'nin kredi notu yükseltilmiş oldu. Bu oldukça manidar. Yani on iki yıldır Türkiye'nin kredi notu neden düşüyordu? İşte bu Türkiye açısından önemli bir problem. Şimdi bakalım arkadaşlar dolar T L tarafında geçen hafta bu haftalık grafik kocaman bir mum oluştu ve bizim tahminimiz seçim öncesi otuz iki ve seçim sonrası kurda otuz beşli seviyelere gitmesi idi. Baktığımızda bu seçim öncesi belki otuz üç seviyesine de gelecek. Burada artık şu trendten uzaklaşmış olduğunu görüyoruz. İşte burada seçim sonrası bir otuz beş kurda atak ben kendi adıma bekliyorum. Piyasada bekliyor çünkü kurun burada olması gereken arkadaşlar adil bölgesi bana göre otuz beş seviyesi.
otuz beşin üzerine çıkar ve oradan kırklı seviyelere yürürse, hatta kırkın üzerine çıkarsa çıkabilir de, böyle şeyler de olabilir. Sakın ha sakın arkadaşlar gidip kırk üzerinde dolar almayın. Ekonomi yönetimi yıl sonuna kadar doları kırklı seviyelerde tutacak ve yılı böyle kapatacak. Yani bu gücü, bu kudreti, bu durumu var. Rezervleri kullanabilir. İstediğini yapabilir. Burada kırkın üzerinde dolar alıp sakın ha sakın tuzağa düşmeyin diyorum. Hatta hep söylüyorum, bazen videolarımda anlatıyorum. Arkadaşlar dolar tutmayın. Dolar bazlı varlıklar tutun. Nedir o? Altındır, gümüştür, kripto varlıklardır ve A B D hisse senetleridir. Bunların hepsi döviz bazlı varlıklar ki bunlar artıyor. E aynı zamanda kur da arttığında zaten bunlardan kazanıyor olacaksınız. Kriptoya, A B D hisse senetlerine bulaşmak istemiyorum diyenler illa girip dolar almak istiyorsa ben onlara altın almalarını tavsiye ediyorum. Çünkü altının ons bacağı var. O artınca kur tutulsa da siz en azından kazancınızı arttırmış olacaksınız. Borsada dokuz bin dört yüz elli bizim hedefimiz vardı. Burası aşılamadı ve buradan arkadaşlar dokuz bin yedi yüz ellili seviyelere kadar geriledi. Buradan bir tepki alımı oldu. Demek ki içeriden bilgi alanlar var. Fitch'in bu not arttırımını bilgi olarak alanlar var ve işte onlar buradan hemen alıma geçtiler ve borsayı kaldırdılar. Borsa pazartesi günü dokuz bin iki yüzü açtıktan sonra dokuz bin dört yüz elli seviyeleri önümüzdeki hafta içerisinde görebiliriz. Burada arkadaşlar alım yapmak için dokuz bin iki yüz üzerinde bir dört saatlik kapanış olmasını beklememiz gerekiyor. İşte buradaki sarı hareketli ortalamamız ve dokuz bin dört yüz elli bölgesi daha önceki direnç bölgesi. Burası eğer aşılırsa on binin yolu açılacak. Ama burası aşılamazsa yeniden satışlarla karşılaşabiliriz. İşte Fitch'in bu not artırımı piyasaya bir canlılık verecek. Ama yabancı yatırımcı bu not artırımıyla gelir mi gelmez mi bunu da görüyor olacağız. Çünkü enflasyonla bir mücadele var ama kısır bir mücadele, yetersiz bir mücadele. Baktığımızda faizler yüzde kırk beş seviyesinde, enflasyon yüzde altmış beş seviyesinde ki daha da çıkacak. Parasal genişleme M iki para arzı sürekli devam ediyor, halen devam ediyor. Burada bir düşüş yok. Yani piyasaya para pompalanıyor. E işte bu da enflasyonla kısır bir mücadele olduğunu gösteriyor. Seçim sonrası göreceğiz. Yani faizler tekrar artırılacak mı ve bu parasal genişleme duracak mı? İşte hem faizin artması hem parasal genişlemenin durması burada enflasyonla mücadele anlamına gelir ki o zaman diyeceğiz ki evet, tam olarak enflasyonla mücadele ediyorlar. Enflasyonun beli kırılacak. Ancak bu veriler şu anda yok. Ne yapacaklarını da açıkçası kestirmek çok zor arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de bilimsel ve akli metotlar Uygulanmıyor. Daha önceki deneyimlerde de gördük arkadaşlar. Ve borsaya dolar bazlı baktığımızda burada iki yüz doksan direnci var ve onun da üzerinde üç yüz beş direnci var. üç yüz beş dolar aşılırsa üç yüz on iki önceki tepe noktası ya da üç yüz onlu seviyeler. Onun da üzerinde borsa gitse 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 üç yüz yirmi dört dolara gider. Bu üç yüz yirmi dört doların aşılması için dışarıdan Türkiye'ye sermaye girişi olması gerekiyor. İşte o da enflasyonla topyekün mücadeleyle olur. Burada diğer olgu ise M S C I Türkiye Nasdaq'ta listeli. Borsa İstanbul'daki seksenin üzerinde hisse senedinden oluşan bir fon ve bu Nasdaq'ta listeli. Burada arkadaşlar otuz yedi sıfır altı seviyesi var. otuz yedi sıfır altı aşılırsa otuz sekiz elli dört, orada da yine yaptığım Fibonacci çalışmasında kırk dolar seviyesi. Önceki dönemde ise burada otuz dokuz yetmiş beş dolar seviyesi çok önemli bir direnç olarak karşımızda duruyor. Arkadaşlar işlemlerimde Quantfury'yi kullanıyorum. M S C I Türkiye fonunu burada Quantfury üzerinde de alıp satabiliriz ve burada herhangi bir alım satımda komisyon yok ve kaldıraç kullanırsak burada herhangi bir taşıma maliyeti de söz konusu değil. Burada da görüldüğü gibi otuz yedi on yedi seviyesi ilk direnç bölgesi, otuz dokuz yetmiş altı seviyesi ise burada diğer direnç bölgesi olarak karşımızda duruyor. Burada arkadaşlar dolar T L'de alıp satabiliriz. Dolar T L bankalar arası piyasaya göre gidiyor. Dediğim gibi alım ve satımda herhangi bir işlem komisyonu ödemiyoruz. Çok önemli bir avantaj. Ve yine altın için G L D fonu var. Ve burada arkadaşlar bu G L D fonu Amerikan borsaları ile beraber açılıyor. Yani saat on yedi otuzda açılıyor. Saat yirmi dörtte kapanıyor hafta içi. Ve bu birebir ons altında beraber hareket ediyor. Burada da bizim direncimiz iki yüz altı dolar seviyesi. İlk direnç bölgesi. Burası aşılırsa iki yüz yirmi bir dolar seviyesi gündeme gelecek. Ben altın alımlarımı arkadaşlar buradan yapıyorum. Çünkü herhangi bir komisyon ödemiyorum. Yine Quantfury'de S L V fonu var. Bu da ons gümüşü takip ediyor. Burada da yirmi üç sıfır sekiz direnç, yirmi dört doksan dört ise arkadaşlar öteki direnç seviyesi. Bu bölgenin aşılmasıyla yirmi yedi otuz iki seviyesi gündeme gelecek. Destek olarak yirmi bir yetmiş altı var. Olası düşüşlerde giriş için yirmi kırk beş seviyesi gümüşte orta uzun dönem açısından önemli bir alım fırsatı oluşturacaktır. Geçen hafta Fed Başkanı Powell bu yıl içerisinde büyük ihtimalle faiz indirimine gideceğiz deyince, ki şunu da ekledi, faizi erken indirmek kadar indirmemek de bir tehlike dedi ve işte bu söz A B D dolar endeksinin boynunu kırdı, şelale gibi aşağı indi ve A B D on yıllık tahvil faizleri de düştü.
Bu on yıllık tahvil faizlerinin düşmesi bizim işimize de yarıyor. Çünkü Quantfury üzerinde T L T almıştık ve burada A B D on yıllık tahvil faizleri düştükçe T L T'ler yukarı gidiyor ve düşmeye de devam edecek. Burada arkadaşlar daha önce biz seksenli seviyelerde toplamıştık. Gelmişti doksan sekize, oradan bir düzeltme oldu. doksan ikiye kadar geldi. Güzel bir alım fırsatı verdi. Burada doksan sekiz aşıldıktan sonra iki bin yirmi dört yılı içerisinde yüz dokuz seviyesini görüyor olacağız. Euro dolar paritesinde bir sıfır yedi seviyesine kadar bir gevşeme olmuştu. Buradan bu kanal içerisinde yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Burada geldi bir sıfır dokuz yetmişli seviyelere, oradan bir tepki aldı. Destek olarak bir sıfır sekiz doksan yedi seviyesini takip ediyorum. Yukarıda da bir sıfır dokuz seksen altı var. Bu bölgenin aşılması ve akabinde şuradaki düşen trendin kırılmasıyla Euro dolar paritesinde yukarı yönlü hareket devam edecek. A B D borsaları Cuma günü gelen istihdam verisi ile beraber bir küçük düzeltme yaşadı ve Nasdaq haftayı on sekiz bin üzerinde kapattı. Bu yükselen trendi bir miktar ihlal ettiğini görüyoruz. Olası düşüşlerde on yedi bin beş yüz seviyesi Nasdaq ve Nasdaq'taki hisse senetleri için alım fırsatı olacak. on sekiz bin üzerindeki kalıcılık bizi on dokuz bin seviyesine taşıyacak. S and P tarafında da beş bin kritik eşik var. Haftayı bunun üzerinde kapattı. Yine burada yükselen trend güzel çalışıyor. Burada önemli bir destek bölgesi bu seviye, kapanış seviyesi. Yine burada beş bin üzerindeki kalıcılık bizi beş bin üç yüze, ondan sonra da beş bin altı yüze taşıyacak. Burada da olası düşüşlerde ilk desteğimiz beş bin psikolojik eşiği. Onun da altında dört bin dokuz yüz seviyesi önemli bir alım fırsatı olacak. Olası düşüşlerde bu bölgeleri takip etmekte fayda var. Ve Brent petrol tarafında seksen dört yirmi beş direnç olarak çalışıyor. Aşağıda da yetmiş sekiz sıfır bir seviyesi destek seviyesi. Doğalgaz bir elli ikiye inmişti. Oradan toparlandı geldi. bir doksan altıyı aşmakta güçlük çekti. Oradan bir geri dönüş olduğunu görüyoruz. Olası düşüşlerde bir elli seviyelere gelirse orta uzun dönem açısından gaz burada arkadaşlar oldukça uygun. Bakın gaz on dolar seviyesinden ta burada bir nokta elli iki dolar seviyesine gelmiş durumda. Ve kıymetli metallerde özellikle altın ve gümüşte güzel bir toparlanma oldu. Ons gümüşte yirmi dört elli altı direncimiz var. İşte burayı açtık mı yirmi altı yirmi beş bariyeri kalıyor. Ondan sonra otuza doğru yolculuk başlar. Aşağıda destek olarak yirmi üç seviyesi bizim önemli destek bölgemiz. Gram gümüş tarafında da bu kanalın orta bandına doğru hareketlilik devam ediyor. Kanal alt bandında uzun süre kaldı. Güzel bir alım fırsatıydı. Değerlendirenlere ne mutlu. Burada da kanalın üst band seviyesi olan otuz otuz birli seviyeler bu yıl içerisinde göreceğimiz bölgeler olacak arkadaşlar. Quantfury üzerindeki hisse senetlerimizi tutmaya devam ediyoruz. Burada Coinbase'in hissesi Coin'de iki yüz on gelirse güzel bir alım fırsatı. iki yüz on üzerinde kaldıkça üç yüz altmış sekiz seviyesi hedef olacak. Mara arkadaşlar bu kripto madencilik şirketi. Burada da on dokuz seviyesi üzerindeki kalıcılık daha önceki dönemlerde bizi elli yediye götürmüş. Burada da on dokuz elli dört seviyesi gelirse önemli bir alım fırsatı olacak. Makro stratejide yine kripto maksimalisti, kripto biriktiren bir şirket. Burada da bin üç yüz elli dokuz ilk destek bölgemiz. Olası düşüşlerde bin doksan yedi bin yüz dolarlı seviyelere gelirse önemli bir alım fırsatı olacak ve daha önceki direnç bölgesini de aştı ki Bitcoin'deki artış bu makro stratejiyi destekliyor. Nvidia geçen hafta önce yükseldi, sonra güzel bir düzeltme oldu. Bana göre eğer gelirse yedi yüz seksen dolar seviyesi çok önemli bir alım fırsatı olacak. Çünkü yapay zeka iki bin yirmi dört yılına damga vuracak. bin on sekiz burada yukarı doğru aşıldıktan sonra bin dört yüz yolculuğu başlayacak Nvidia tarafında. A R M diğer arkadaşlar aldığımız hisse senedi. Burada da yüz yirmi sekiz, onun da altında yüz on altı önemli bir alım fırsatı olacak. S M G I'da da destek olarak takip edeceğimiz bölge sekiz yüz otuz beş seviyesi önemli bir alım fırsatı olacak. Şöyle gördüğünüz gibi bayrağı dikmiş gidiyor. Kademeli alım yapacağız ve burada özellikle arkadaşlar sekiz yüz otuz beş ila yedi yüz beş dolar arasında önemli bir alım fırsatı bize verecek. Diğer hisse senetlerimiz A I, Palantir, Meta, Uber, Tesla, T L T, Apple, Google, Microsoft gibi hisse senetlerini de arkadaşlar tutmaya devam ediyoruz. Tabi Amazon'da bulunuyor. A B D tarafındaki tuttuğumuz hisse senetleri de bunlar. Ve ben bu hisse senetlerini Quantfury üzerinde alıyorum. Dediğim gibi alım ve satımda işlem komisyonu yok. Bir miktar kaldıraç kullanıyorum. Burada da herhangi bir taşıma maliyeti yok.
Ve en önemlisi güvenle işlemlerimi burada gerçekleştiriyorum. Videonun altındaki davet linkimle Quantfury'e kayıt olup buraya para aktardığınızda arkadaşlar sizlere sürpriz bir şekilde hisse senedi ve kripto varlık verilecek. Burada boş yok. Platforma girip incelemenizi tavsiye ediyorum. Hem kripto varlıklar, hem hisse senetleri, hem emtialar, hem de fonlar burada arkadaşlar bulunuyor. Çok sayıda seçenek bulunuyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu kanalımızda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de konuşuyoruz. Bu yönüyle kanala abone olmanızda fayda var. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip, yorumlayıp dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Yine sizler de soru, görüş, öneri ve isteklerinizi lütfen yorumlar bölümüne yazın. Büyük bir merakla bekliyor, okuyor olacağım. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni haftanız bereketli olsun.